Merhaba arkadaşlar. Satranç oynadım ve nasıl kazandığımı size göstereceğim. İlk hamlemiz bizim bu oldu. Şöyle tekrardan gösterelim. Bu oldu ilk hamlemiz. Şahımızın önünü açtım. Benim bir planım vardı. Ama maalesef o planımı yapamadım. Yapabilseydim 4 hamlede yenebilirdim. Ama yapamadım. Bu hamleyi yapana kadar. Sonra ben şöyle bir hamle yaptım. Çünkü planım başkaydı. Bunu verdim. İşte. Başlıyoruz. Evet. Bu arada arkadaşlar burada anlatıyor da mesela nasıl yapacağımızı. Şunu ben şuraya götürdüm. Vezir isteyecektim. Burada tabii şeyi görmedim. Yutulacağını görmedim ama yutmadılar. O da herhalde görmemiş. Sonra ben şey yaptım. Bir şey daha yaptılar. Sonra işte yuttum onu. Abi tabii o görmedi Allah'tan. Görseydi fena olurdu. Sonra şahın yer değiştirdi. Sonra işte burada işte maalesef yanlış yaptık. Ama dedik no. Sonra işte arkadaşlar burada kaçtık. Vezirimizin gitmesin diye. Sonra işte orada geri çekti. Biz oradan ileri aldık. Çünkü burada kalsaydı zaten hem fil hem at yutabilirdi. O yüzden ileri çektim. Yutmasınlar diye. Sonra rakip bu hamleyi yaptı. Ben sonra piyonumu attım. Atla yuttu. Sonra orada kaçınmaya başladım. Filini koydum. O filini koyana kadar ben de piyon koydum. Ama o tabii yutmadı. Benim bir plan vardı. Aklımı kurcalayan bir plan vardı. İşte bunu ileri aldım. Sonra 3 2 bunu yutmak istiyordum. Yutamadım çünkü beni şah yaptı. Sonra onu yuttum da zaten onu yuttum. Onu yuttuktan sonra zaten filine yutmak yerine kalesini geri aldı. Sonra ben hemen geriye çektim kalemi. Şey yutmak için. Fil yutmak için geri çektim. Fil tabii kaçtı, ileri gitti. Biz onu bam yaptık. Sonra o bu filini şey yaptı işte. İşte arkadaşlar Allah'tan yutmadı. Sonra bunu biz yaptık. Yine görmedi. Evet, burada kaçtık. O bizi takip etti. Biz yine kaçtık. O yine bizi takip etti. Ama Evet. Biz onu bir avlanıyoruz. Ava giderken. Hadi avlanın da göreyim. En sonunda kaçtık. Sonra burada yaptım işte. Vezir aldı ileri. Ben de bam. Sonra planını anlamış gibiydim biraz. Bu şey vezirimi geri çektim. Şama kapalı alan olmadı. Tabii onu oraya çekti ki o kaleyi yutamayayım diye şahımla. Sonra böyle ben böyle bir hamle yaptım. Ama yutmadım. Bakayım. Bu piyon hep burada kaldı sadıkça. Ona hiç dokunmadım. Sonra onu geldi ben yuttum piyonumla. İşte vezirle ta buraya gelene kadar. Vezirle geldi ben atımı ham yaptırdım. O şah yaptı, ben kalemle. Yuttu işte maalesef, işte kaldı öyle. Biz de kaleyle alalım dedik. Sonra o geldi. Kaçırdık biz. Yuttu tabii, biz sonra boş almadık. Yuttuk. Yedik kalemizi yutmak nedir be. Sonra ileri aldık. O geri aldı tabii. Sonra biz şey yaptık. O tabii geri almaz mı? Aldı yine. Sonra şey oldu işte. Burada şahtan kurtuldum. Sonra arkadaşlar bunu geri buraya verdi ama yanlış bir bence. Sonra ben kalemi bir tık getirdim. Sonra ay dur aynen. Sonra gitti onu yuttu. Biz de götürdük onu. Sonra oraya geldiğinde şah oldu. Biz yuttuk. Sonra arkadaşlar dedik hep onlar şah yaptı. Biz şah yapamadık. Bir getirdim. Sıra bana geldi. Bir getirdim şah. Onu getirdi. Ben durur muyum? Bir tane daha şah. Sonra o şahı ileri aldı. Bir tane daha şah. Sonra işte oladı olacak. Dur. Evet onu aldık. O rakip şah yaptı bize. Biz tabii ileri aldık yutmak yerine. Çünkü yutamazdık. Zaten mat olurduk yoksa. Bunu aldı ileri. Rakip oyuncu. Biz onu aldık bu piyon yutmasın diye. Sonra o geri çekildi. Biz gittik bir şah yaptık. Sonra o şey geldi. Biz bunu yuttuk önce. Sonra biz gittik kale yuttuk. Sonra da artık dedik vezir zamanı geldi. Bir vezir aldık, şah yaptık. Sonra bunu buraya çektik. Bu piyon geldi. Sonrasında arkadaşlar piyonumuzun önü açılsın diye gittik attık bunu şaha. Şah kaçtı tabii. Yaptık yapacağımızı. Şah yine kaçtı. Yine yaptık yapacağımızı ve son hamle 58 siyahın hamlesi kaçtı. Ve arkadaşlar 59. hamlede oyunu bitirdim. 59 hamlede oyunu kazandım yani. Bir geri geleyim. Aa, bu arada zaten vezir havadan da mat yapabiliyormuşum. Adamın gösterdiği gibi şuraya gelsem mat zaten.
Şuraya gelsem mattı. İşte bizim 15 tane yıldızımız var. Rakibin 17. Bizim 14 tane tikimiz varken rakibin 11. Bizim 3 tane kitaba benzer bir şeklimiz varken rakibin 2. Bizim 18 tane soru işaretimiz varken rakibin 21. Bizim 9 tane çarpımız varken rakibin 7 çarpısı var. Bu bugünlük videoda bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Mutlu kalın.